Eskiden iyi bir aşçının güzel yemek yaptığını pilavdan anlardık. Biliyorsunuz doğru pilav yapmak, güzel pilav yapmak mutfağın temelidir. Ben şu anda tereyağımı erittim. Arpa şehriyelerimi, iri arpa şehriyelerimi atıp bir güzel inşallah pilavı oldurmaya çalışacağım. Ama bunları yapmamıza gerek yok. Tat ailesi olarak pilava yepyeni bir imza attık. Mantarlı, maydanozlu harika baldo pirinçlerden sizler için glutensiz, lif kaynağı, mükemmel bir lezzet hazırladık. Tat Hazır Tabak mantarlı maydanozlu serisi. Tat Hazır Tabak sayesinde baldo pirinçleri koçbaşı nohutuyla iri arpa şehriye ile karıştırarak harika leziz bir tabak hazırladık. Tat Hazır Tabak sayesinde yüksek lif kaynağı, koruyucu içermeyen, geleneksel yöntemlerle yapılmış ilikli kemik suyuyla bu lezzeti sizin sofralarınıza sunduk. Bu geleneksel lezzeti aynı zamanda mikrodalgada ısıtabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece deliklerini açmak ve 2 dakikada lezzetler sofranızda. Hijyenik gıda, Tat Hazır Tabak, evde, ofiste, kampta, sizlerle her yerde. Pratik, kolay, lezzetli. Gelin şimdi sunuma geçelim. Yeme de yanında yat.